Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Haziran ayında ne ekilir sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. Salatalık, fasulye, karnabahar, beyaz kabak, brokoli, dereotu ve roka ekilebilmektedir Haziran ayında. Tabi diğer aylarda da ekebilirsiniz. Biz en yüksek verimli olduğu ayları söyleyebiliyoruz. Örnek olarak bir meyve, bir sebze Haziran ayında da ekilebilir. Temmuz ayında da, Mayıs ayında da ekilebilir. Biz en yüksek verimli olduğu ayları söylüyoruz. O aylarda ekerseniz en yüksek verimi elde edebileceksiniz. Haziran ayında da söylediğimiz ürünler ekilebilir. Bu videomuzda sizlere Haziran ayında ne ekilir sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.